otuz sekiz. Alperen sol kanada çeviriyor atak yönünü. Sarper, Salih hareketli, istedi topu aldı. Yaşar'la mücadele. Salih aktarmayı başardı pası da. Orta şans arayacaklar. Bir kez daha Sarper gol için yükleniyor. Ordu temsilcisi. Sarper gitti rakiplerinin üzerine, sıyrılmayı başaramadı. Baskıyla bir kez daha kazandı. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi. Salih. Alperen top istiyor ceza alanı içinde. Orta şansı. Sarper çekti topu. Açı arıyor. Geriye çıkarmak istedi, kaybetti. Şimdi savunma arkasına doğru uzun mesafeli bir top. Savunma daha yakın. Bu arada büyük bir hata. Karşı karşıya gol! Gürkan! Top ağlara gitti. doksan sekizinci dakika. Öne geçiyor Erciyes otuz sekiz Futbol Spor Kulübü bir kez daha. Tribünlerin büyük sevinci. Bir kez daha izleyeceğiz pozisyonu değerli izleyenler. Savunmanın burada büyük hatası. Bu hatayı affetmiyor. Ziyahan toplara gönderen isim Gürkan da hareketlenmişti. Sonradan oyuna girdi Ziyahan. Topu ağlara gönderdi. iki bir skor.